Şimdi ABC üçgenin diklik merkezi ile BDC üçgenin diklik merkezi arasındaki uzaklığı soruyor soru. Şimdi BDC bir geniş açılı üçgendir. Nereden anladık? Şurası 90, şurada bir açı olduğu için şurası 90 artı alfa, yani geniş açılı bir üçgen olduğunu anladık. Geniş açılı üçgenlerde diklik merkezi üçgenin arkasında olurdu. Bununki mesela şuralarda bir yerde olur. Hatta ispatlayalım bunu. Şimdi şunun dışına çıktık. Şuradan da şöyle bir dikindik. Şunu da şöyle dışına çıktık. Şuraya dikindik. Şimdi gelir gelir şunlar şurada birleşir ve bu üçgenin diklik merkezi olur. Zaten iki tane diklik birleşiyorsa üçüncüsü de kesin birleştiği için iki tanesi yeterli oluyor. Yani üçgenin arkasında olduğunu ispatladık. Burada da bunun BDC üçgeninin diklik merkezi nerededir diye sorulursa A noktasıdır. Neden? Çünkü mesela burası diyelim ki 150 derece olmaz da zaten 30 var. Mesela şurası 30 diyelim. Şöyle gelmiş. Şuradan dik atılmış zaten gösterdiğim gibi. Buradan gelmiş. Şöyle dik atılmış. Bunların doğrultusunu birleştirince nerede buluşmuş? A noktasında buluşmuş. Yani biz bu BDC üçgeninin diklik merkezinin A noktası diyebiliriz. Zaten iki ispattan geliyor. Şimdi yapalım soruyu. O zaman bu arada ABC'nin 3 diklik merkezi de görüldüğü üzere, yani iki tane dik atılmış. D'dir değil mi? Çok güzel, her şeyi tespit ettik şimdi. Sadece soruyu çözmek kaldı. Şimdi burası diklik merkezi. Buradan da dikinsem 90 olur. Şurası 60 oldu. Ters dikten şurası 60, şurası 30. BDC'nin diklik merkezi A noktasıydı. ABC'nin diklik merkezi D noktasıydı. Yani şu aradaki mesafeyi sormuş artık. Şurası 2, 4 santim oldu.